Sudan Sebepler'den herkese merhabalar. Bugün sizlere temel balıklama atlamayı adım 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 anlatacağım. Balıklama atlama videolarına geçmeden önce birazcık kanalın içeriğinden size bahsetmek istiyorum. Kanalda hem tekne ve hem de yüzme ile alakalı videolarım var. Bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Yüzme ile ilgili bölümleri izlemek isterseniz oynatma listesinden sebebimiz yüzme bölümünü seçip temel yüzme ile ilgili diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Hadi şimdi bugün sizlere balıklama atlamayı adım adım tane tane anlatayım. Balıklama atlamadaki esas problem aslında şu. İşin tekniğinde çok fazla problem yok ama balıklama atlamaya ilk başlangıçta e, deneyen kişilerin bazen bir korkusu oluyor. Bu korku, işte örnek veriyorum, kafasını yüksek bir yerden aşağıya doğru vuruyormuş hissi veya yüksekten aşağı düşüyormuş hissi e, insanın bir türlü o balıklama atlama şeyine ulaştıramıyor. Dolayısıyla biz balıklama atlamayı en temelden, yani en aşağıdan, su seviyesine en yakın yerden başlayıp sonra kademe kademe yukarıya doğru çıkartacağız. Yani önce oturduğum yerden denemeleri yapacağım, dizimin üstüne çıkacağım. Daha sonra e, dik duracağım. Daha sonrasında zıplayarak atlayacağım. Siz balıklama atlamanızı geliştirdikten sonra da daha böyle iskele gibi yerlerden inşallah atlayabileceksiniz. Şimdi ilk aşamayla başlayalım. Bu arada bunlara başlamadan önce mutlaka bir tane gözlük kullanmanızı öneriyorum size. Çünkü gözlük e, algılarınızı açık tutacak. Özellikle işte bu anlattığım korkularınızı birazcık daha yenmenize faydası olacak. Gözlerinizi kapatmayacaksınız. Daha rahat bir şekilde nereye atladığınızı görerek yapacağınız için mutlaka bir tane havuz gözlüğü kullanıyorsunuz. Şimdi havuzun kenarına bu şekilde oturdum. Gözlüğümü de takıyorum. İlk yaptığım çok basitçe ellerimi şu şekilde kafamın üzerine uzatıyorum. Havuz kenarında oturuyorum ve kendimi bu şekilde aşağı doğru bırakıyorum. Burada önemli olan adım adım kafamızı aslında yüksekten aşağıya doğru rahat bir şekilde bıraktığımız ve bir şey olmadığı endişesini birazcık kendimizden bertaraf etmek. Şimdi ikinci aşamada kafamız birazcık daha artık suyun üstüne doğru çıkıyor. İyi hissettiğiniz, kendinizi iyi hissettiğiniz dizinizi, ayağınızı ön tarafa koyun. Güçlü olduğunu hissettiğiniz ayağı. Şu pozisyonda duruyorsunuz. Yine suya kafanız yakın dursun. Gözünüzü takın. Bu şekilde hiç zıplamaya çalışmayın. Sadece önemli olan kafa pozisyonunuzu bozmadan suya dalmaya çalışın. Bakın. İkinci aşamayı da geçmiş olduk. Şimdi ikinci aşamayı geliştirmeye başlıyoruz. Geliştirme kısmında şu. Bunu da yine tekrar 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 edin. Kendinizi güzel bir şekilde önce kafanızın suya girdiğinden emin olduktan sonra yine aynı pozisyonda bu sefer dizlerinizden, yani bacaklarınızın arkasına hafifçe kendinizi ittirin. Bir de o aşamaya geçelim şimdi. Yine aynı pozisyon.
Bu, buna alıştıktan sonra bu ittirme hareketini birazcık daha abartabilirsiniz. Birazcık daha bu kalflarınız ve arka bacaklarınızı kendinizi kuvvetli ittirebilirsiniz. Hadi bir tane daha deneyeyim ondan size. Yine eller önde. Tam düşmeye yakınken bacaklarımı ittireceğim kendimi. Kafa hizamızı suyun üstünden yavaş yavaş kaldırıyoruz. Böylece o yükseklik bir yerden düşüyormuş hissini ufak ufak yenmeye başladık. Şimdi ne yapmıştık? Tek dizin üstündeydik. Bu sefer artık çift ayak üzerinde belimin üstüne doğru kalkıyorum. Bu aşamada da kendinizi çok yüksekte hissetmeyin diye bu şekilde boy durmayın. Yine böyle daha suya daha yakın bir şekilde sadece kendimi yer çekiminin etkisini suya bırakacağım. Bu kadar. Fazla hiçbir şey yapmayacağım. Gözlüğümü takıyorum. Eller önde. Hareketleri aşama aşama geliştirmeye devam ediyoruz. Çift ayak üzerinde bu sefer kendimi bırakırken demin tek ayakta yaptığım gibi bu sefer yine kalflarımdan güç alarak birazcık kendimi ileriye doğru zıplatacağım. Hadi onu da yapalım. Dikkat ettiyseniz kafa ve kol pozisyonumu hiç bozmuyorum. Özellikle atladıktan sonraki ana kadar önce parmak uçlarımın suya girdiğini ve kafamın da onu takip ettiğini özellikle dikkat etmeye çalışıyorum. Bu şekilde zaten balıklama atlamanın temel şeylerini yapmış oluyorsunuz. Şimdi artık bu hissi aştıktan sonra birazcık daha kendimizi geliştirmeye başlıyoruz. Bunu daha zıplayarak denemelere başlayabilirsiniz. Emin olun pişeceksiniz. Yani ondan kaçarı yok. Pişmeden balıklama atlama öğrenmek biraz zordur. Ama bu cesareti edindikten sonra emin olun o kısmı birazcık daha rahat atlayacaksınız. Şimdi kendinizi artık bu aşamaya getirdikten sonra ya çift ayak atlayabilirsiniz veya tek ayak zıplayabilirsiniz. Yani tek ayağı yine geri koyabilirsiniz. Sadece önemli olan şu. Aslında zıplıyorsunuz. Yani havuz kenarında harekete başlamadan önce de yukarıya doğru bir zıplama hareketi yapın. Yani o zıplama hissinin bir kere gelmesi lazım. Sadece yaptığınız tek fark havaya doğru değil, ellerinizi öne doğru uzatıp zıplayabilmek ve kafayı ve kolları önceden sokabilmek. Hadi şimdi birazcık daha geliştiriyorum hareketi. Daha fazla ileriye doğru atik bir hareket yapmaya çalışacağım. Önce çift ayak yapıyorum, sonra tek ayak. Burada önemli olan, tekrar söylüyorum size, havuz kenarında şu hareketi lütfen yapın. Bakın. Bunu bir iki kere yapın, bu, bu zıplama hissi bir gelsin. Şimdi birazcık daha artık birazcık birazcık daha geliştirilmiş son halini anlatacağım. Aslında burada daha iyi bir çıkış yapmak istediğiniz zaman kafanızı ileriye doğru sallamanız lazım. Aslında ağırlık merkezinizi öne doğru atıyorsunuz. Bu da sizi daha iyi bir çıkış yapmanızı sağlıyor. Tabii havada birazcık kıvraklık hareketleri oluyor. Belki onu daha gelişmiş bir atlama videosu olarak çekebilirim. Şimdilik şuna tabii ki dikkat etmeniz gerekiyor. Bu seviyeye atlamaya gelmeden önce anlattığım etapların hepsini tek tek aşama aşama geçin. Emin Etaptan emin olduktan sonra bir sonraki aşamaya geçin. Böyle sırayla bir kere onu yapayım, bir kere onu yapayım yapmayın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmaya devam edebilirsiniz. Beğenilerinizle de beni destekliyorsunuz. <clears throat> Aynı zamanda yorum da yazabilirsiniz. Hepinize benden sevgiler, selamlar.